Bravo kediler, bravo. Neden mi? T V yüz, Habertürk, Haber Global sayfalarında Kılıçdaroğlu ergenleri iPhone alamadığı için bana hakaret ediyorlardı. Ben demiştim ya hani U-, Ukra-, Ukrayna, Rusya, Türkiye'de diplomatik eylemler yapacaklar diye bana hakaret etmişlerdi. Bak bugün Antalya'da ne oldu? Bak geldiler, gördün mü?
Ben karşıya geçiyorum.
İyi, karşıya geç. Oldu. Apartmanın yarısı. E, evet. Gördün mü kediler? Bravo. Yeah. Şimdi de bugün balık yok kediler. Bugün kar var dermiş. Onun için kuru mama ağırlıklı yiyeceğiz bugün. Akşam da yaş mama veririm. Olur mu? Kudurmak yok. Öyle. Şu ko-, komodin mobilyalarda gelmedi ki. Şurayı da üstünü de toparlayayım. Aşama aşama kediler. Şu kış geçmedi gitti. Ne kışmış be. Neyse, buna da şükür kediler. Bravo. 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 Afiyet bal şeker olsun. Bereket olsun. Şifa olsun. Oldu mu kediler? Thank you very much. Gorgeouskykhan Kitten Cats. Pets.